Neredeyim ya? Çekeceğim şey. Ah! Burada su da var. Cehennemin dibine. Allah yok. Nerede? Döndüm, dön. Çıktım. Hadi. Yukarı çık. Hadi. Yukarı çıkacağım. Ah. Ah. Neredeyim ben? Obsidiyen mi? Gerçekten mi? Oh. Oyun kasmış gerçekten. Hı. Peki burada garip şey var mı? Ben bakıyorum. Yanıyor. Ah, kurtuldum. Havada uçayım bari. De. Buralara ne olmuş? Öyle de burası neresi? Bakayım bunları. Aa. Garip şeyler çıktı. Acaba ilk hangisini seçsem? Bilemedim ki. Şunu mu seçeyim, şunu mu? Aa, elmas. Sadece bir taneymiş. Peki şunu merak ettim. Tamam. Bu kadar mıydı? Geri çık. Peki burada ne var? Ah, ne ilerliyor? Aa, meşale bile gerçek. Orada bir aydınlanma var. Yine iki tane var. Değil mi kesin? Burası da mı boş? Bence o zaman burası. Ah. Şimdi ulaşıyorum. Neye ulaşıyorum? Orada bir yer var. Burada bir şey yazıyor.
5 0. O ne demek? 50 aboneyim! Beni bu duruma yaşattığınız için çok teşekkür ederim. Bu videoya abone olup like atmayı unutmayın. Tekrardan diyeyim. Görüşürüz.